Kainatta, iman da, küfür de bu kainat devam ettiği müddetçe edecektir. Çünkü zıtların birbirini yok etmesi mümkün değildir. O halde bu kavga nedir? Bu kavga galebe kavgasıdır. Galebe kavgası. Yaz olur, sıcak galip gelir, soğuk gene vardır. Gece olur, karanlık galip gelir, aydınlık gene vardır, mağluben vardır. Çünkü Allahu Azimüşşan hiçbir sıfat-ı ilahiyesi la yenkati, kesintisiz tecelli halindedir. Ama bu tecelli azalır veya çoğalır. Şimdi fiziki alemdeki zıtlıkları onların iradelerine ait olmayan bir vasıf dolayısıyla Allah'ın onlara reks ettiği kavan tabiye ilahiye dolayısıyla gerçekleştiğini söyledik. Beşeriyete gelince beşeri liyakat ve istihkaka göre bu değişir. Bak burada kaderi muallak sahasına girdik. Beşer kendisini bozmadıkça onun başına kötü adamlar musallat olamaz. Allah o kötü adam istediği kadar kabiliyetli olsun. Hiçbir şey ifade etmez. Kader karşısında, Allah'ın takdiri karşısında bütün beşeriyet, onların tekmil gücü, fenni, terakkiyatı nesi varsa sinek kanadı kadar hükmü yoktur. Bir cihan pehlivanını mikroskopun zor gördüğü bir mikrop öldürür. Nasıl öldürür? Kadere tevafuk bereketiyle. Kadere te Allah onun ölümünü murad ettiyse o mikroba bir neşv-ü nema kudreti verir. Bir yılan gövdesine toplu iğne başı kadar bir yara almasın. Onu karıncalar öldürür. Karıncanın takatiyle yılanın takati mukayese götürmez. Çünkü uyurken o yaralı yere bir karınca girer. Onu kemirir. Köyden gelmiş olanlarınız varsa bilir. Dağda bayırda bir yılan ölüsüne rastlarsanız salkım saçak karıncadır. Hiçbir şey görünmez. Karıncalar gitgide çoğalarak yılanı iskelet haline getirirler. Yunus Emre diyor ki bir sinek bir kartalı salladı vurdu yere, yalan değil gerçektir, ben de gördüm tozunu. Bir sinek bir kartalı nasıl yere vurur? İlahlık iddia eden Nemrud'u bir sinek öldürdü. Ama hayat bunun bin bir tezahürüyle doludur.
Şunu unutmayın ki, ishar edilen irade, kadere tevafuk ettiği kadar netice verir. Kadere ademi tevafuk, matlubun husulüne manidir. Sen zahiri sebeplere bakarsın. Diyelim bir tüccar, şunu alır satarsam şunu kazanırım der. Şunu yaparsam şunu netice elde ederim der. Göremediği bir sebep araya girer. Zarar edeceğini zannettiği işten kar eder. Kar edeceğini zannettiği bir işten zarar eder. Bir insan, insanlar üç kategoridir. Avam, havas, havasül havas. Avam, azmettiği bir işte karşılaştığı üç engellerle mücadele edebilir. Dördüncüsüyle mücadele ahmaklıktır. Çünkü burada kader sırrını keşfetmek lazımdır. Allahu Azimüşşan kaderi meçhul kılmıştır. Eğer kader malum olsaydı, hepimiz anamızdan boynumuzda bir idam hükmüyle doğuyoruz. Bileydik onun müddetini, o müddete kadar kahır içinde yaşardık. Beş dakika sonra bir trafik kazasında beyni parçalanacak, kafası, kalbi parçalanacak adam güle söyleye gidiyor o noktaya kadar. Kaderin meçhuliyeti Allah'ın rahmanı, rahmetidir. Ama vukuatın seyrinden istikameti sezilir. Vukuatın seyrinden. Eğer bir adam taşı tutuyor da halkın tabiriyle altın oluyorsa, anlar ki Allah ona vermeyi murad ediyor. Bahane yapsın yeter ki. Altın tutuyor, taş oluyorsa kader önünü kesiyor demek. Avam üç engelle mücadele eder, meşrudur. Havas ikide döner, Havasül havas birinci engelde döner. Siz kendi mevkinizi tayin edin, azmettiğiniz bir işte karşınıza çıkan engelle mücadele gerekip gerekmediğine siz karar verin.